Patchlemeye başlamadan önce masamıza ait sınırlamaları, patch limitlerini kontrol etmemiz gerekir. About tuşuna bastığımızda masamızla ilgili sınırlamaları bize bildiriyor. Burada 6144 adet patch yapılabileceği, yani sınırının 12 universe olduğu bir sistem. Kullandığımız masaların maksimum çıkış kapasitelerini check ederek patchlemeye başlamamız daha doğru. Beraber şimdi patch yapmaya başlayalım. Patch menüsüne, sekmesine ulaşmanın birkaç tane kısa yolu var. Bunları paylaşayım. En çok yaygın kullanılanı adres tuşuna iki kere hızlıca basarsak patch sekmesine ulaşabiliyoruz. Display tuşuna bastığımız zaman bahsettiğimiz dinamik softkey'ler 3 numaralısı patch oldu. Buradan tekrardan patch ekranına ulaşabiliriz. Artı sekmesiyle frame'lerin içinde 12. sekmeyi açabiliriz. Patch ikonuna tıklayarak buradan da ulaşabiliriz. Eğer frame'in içindeki sekme numaralarını biliyorsak tab tuşuna basılı tutup sekme numarasını yazıp, az önce gördük 12. tab'tı. Tekrardan tab tuşuna basarsam yani birkaç farklı yöntemle patch ekranına ulaşabiliyorum. Daha önceden yapılmış olan patchleri görüyoruz. Kanal sütunu var ve adres sütunu var. İki formatta çalışabiliyoruz. Çalışma alanımız oluşuyor. Birinci formatımız kanal sütunu başta, adres sütunu bir sonrası. Bu sütundaki bu formatta çalışırken yazacağımız numaralar, ilk tanımlayacağımız numaralar hangisi başta tanımlıysa kanal ya da adres o şekilde komut satırına başlıyor. Örnek vermek gerekirse 7 turu 8, 9 dedim. Seçtiğimde dikkat ettiyseniz kanalı başa koyarak komut satırında işlem yapmaya başladık. Add tuşuna bastım. Yani adresleyeceğim alanı seçtik. 301 dedim. Böyle bir patchleme alanında çalıştığım için komut satırım kanalla başladı ve adresle bitti. Kanal başta değil de adresi başta gördüğümüz durumlardaysa format tuşuna bastığımızda dikkat ederseniz görünürlük değişti. Adres başa geçti, kanal bir sonrası geçti. Burada da bir örnekleme yapalım. İlk yazacağımız rakam 305 artık adres komutuyla başlamaya başladı. 305 turu 309, Add 10 dediğim zaman 10. kanalıma 305 through 309 dimmer çıkış kanallarını patchlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi partlar oluşturdu 10 numaralı kanalın içinde. Tercih sizin. Yani iki formatta da çalışabilirsiniz. Yani komut satırındaki işleyişi bildikten sonra sorun yaşamazsınız. Şeyi kaldırmak istiyorum artık. Kanalları başa aldığım zaman gördüğünüz gibi 5 tane part oluşturdu. 5 tane adres numarasını bir kanala patchlemiş bulunmaktayız. Devam edelim. Birkaç tane daha patch yapalım. 11 numaraya konvansiyonel için konuşuyorum. Farklı numaralar patchleyebiliriz. 625. 12 numaraya, bu arada buradaki birinci universe'undaki dolu olan kanallar gri olarak üstünde dolu olduğu anlamına gelen bir boyama yapıyor. 500. kanalımız boşmuş. 11 ve 12'ye normal herhangi bir ürünün tipini seçmeden direkt dimmer olarak makine kendisi atadı. ETC yazılımlarında eğer tipinde herhangi bir ürün belirtmedikçe dimmer olarak tanımlıyor. 13 numaralı kanalımı da farklı bir universe'dan, yani birinci universe değil de şurada gördüğünüz ikinci universe'dan bir kanalı patchlemek istiyorum. 634'ümüz boş. Seçerek de yaptım. Bunu seçmeden ya da büyük numaralar vermeden de 14 numarayı şöyle kısa yoluyla ikinci universe'u belirtmek için slash kullanıyorum. Komut satırında slash'a bastığım zaman ikinci universe anlamında hem rakamları ufaltarak kullanabilmeyi hem de Rider'daki elektrikçi arkadaşların sahnede robotlara enerji verirken ya da akıllı ışıklara adresleme verirken kolaylığını sağlayacak 200 numara dedik. Bir işlem yapmış oluyoruz. Şu an gördüğünüz gibi ikinci universe'dan 200 adres numaralı bir ürün, bir konvansiyonel patch yaptık. 634 numaranın da görüntüsünü hesaplayıp ikinci universe'dan kaça denk geldiğini birazcık kafamız karışabilir. Onun için masanın görüntüsünde data tuşuna basarsak en sağda expand'ın yanında sol üstte output adres yazdı. Sadece hepsini adrese çevirdi. Bir daha dataya basarsak şu an port offset, yani hangi universe'dan çıkış aldığını ve adres bilgilerini paylaşıyor. Birkaç tane daha çoklu patch'e örnek yapalım arkadaşlar. 21 turu 25, 5 tane konvansiyonel ışığım olduğunu düşünüyorum. Add tuşuna basıyorum. Ve sıralı bir şekilde 100 numaranın birinci universe'dan sıralanmasını istiyorum. Çoklu patch'i böyle yapıyoruz. Arada through komutunu kullanarak Bir de atlıya atlıya patch yapabiliriz. Adreslemelerini hızlı bir şekilde yapabiliriz. 26 through 29 at 50 numaradan patchlemeye başlayıp, yani bunlar birer multicell olup, yani çok fonksiyonlu konvansiyonel ışıklar olabilir. İki parametreli. İki adım atlayarak gitmesini istiyorum. Offset 2 dedim. Enter dedim. Gördüğünüz gibi 50, 52, 54, 56 offset'te 2 verdiğim için atlaya atlaya adres numaralarına patch yaptı. Bir de interface, yani şurada dinamik yapıda gözüken alt taraftaki protokollerden bahsedeyim. Şu an benim programım ArtNet DMX ve SACM protokollerini desteklemedi ve masa açılırken genel ayarlarda bunları aktif ettiğim için şu an burada yıldızlar mevcut. Bu protokollerin bağlantıları doğru yapıldıkça bu kanallardan bu protokollerle konuşmasına imkan sağlıyor. Output'ta matematiksel olarak çıkış değerlerini, eğer bir yerden açık olup olmadığına dair 0-255 arasında matematiksel bir çıkış bilgisi paylaşıyor. Label'ı da benim daha önceden yaptığım patchlerin üzerinden göstereyim. Gördüğünüz gibi show bilgileri, yani hangi ışık barındadır, nereye focus yaptığınız, orientation dediğimiz ileriki bölümlerde göstereceğimiz oradaki show bilgilerine ait isimler, hatırlatıcı isimler yazabiliyoruz. Şimdi birkaç tane yaptığımız patch'i silmek istersek ya da başka bir show gittik, başka bir adres numaralarını patchlemek istersek nasıl patch yapabiliriz ya da yönlendirebiliriz? 7'den 9'a kadar olan patch'i boşaltmak istiyorum. Yani boşaltmaktan kastım oradaki patchlenmiş olan adres numaralarını çıkartmak istiyorum ama show'da bilgiler dursun. Sadece adres numaralarını değiştirmek istediğim durumlarda at enter dediğim zaman kanal numaralarını seçip orada daha önceden patchlenmiş olan adres numaralarını boşaltmış oluyor. Yani yeni adres numaralarını patchlemek adına boşalttım. Gördüğünüz gibi tekrar add tuşuna basıp 201 dersem 301 değil de artık 201'den başlayıp 301 arasındaki adresleri patchledim. Farklı yöntemleri de var. Alt tarafta soft key tuşlarını kullanarak da bu işlemi yapabilirim. Seçili kanallarım Select Last'tan tekrardan seçeyim. 7 through 9. Şayet replace dersem Hangi adreslerle değiştireceğimi benden bekliyor şu an komut satırında. 401 dersem 201 ile 203 arasını 401 ile değiştirecek. Onayladım. 401 ve 403 arasındaki adres numaralarını bu sefer seçtiğim kanallara patchledi. Show bilgilerini tamamen silmek istiyorsak kanalları tekrar seçiyorum 7 ile 9 arasındaki. Unpatch diyorum. Unpatch dediğim zaman at sıfırdan, at enter'dan farklı olarak tamamen show bilgilerini de siliyor. Çünkü show bilgilerini de sildiği için burada beni uyarıyor. Onay bekliyor. Evet diyorum. Bütün hepsini silmek istediğimi söyledim. Dikkat ettiyseniz interface bilgilerini ve type bilgilerini hepsini sildim. Show'a ait, patch'e ait bilgiler artık bu kanallarda yok. Birkaç tane daha özellik var soft key tuşlarında. Onlardan da bahsedeyim. Birinci kanalımla altıncı kanalımın yer değiştirmesini istiyorum. Yani üçüncü ışık barındaki, birinci ışık barındaki adres numaralarını değiştirmek istiyorum. Bazen büyük rakamlar olur. Bunlara ulaştıramam. Ürün bilgisi vardır ama adres bilgisi yoktur. Yani yanlış yazmış olabiliriz Rider'da. Bu durumlarda kanal numarasını biliyorsam swap tuşunu kullanabilirim. Replace tamamen adres numaralarını değiştiriyordu. Swap ise show bilgilerini değiştiriyor. Veyahut da patch bilgilerini de ekleyebiliyoruz. Swap'ta birkaç tane opsiyon var. Plus patch dersem 5 numaralı kanalı da tekrardan değiştireceğimi tanımlarsam komut satırına dikkatli bakarsak label bilgisi tamamen değişti. Patch bilgisi de değişti. Yani 5. kanaldaki hem show bilgisini hem de oradaki patch bilgisini aldı. İlk seçtiğim komuttaki kanal numarasıyla değiştirdi. Şayet 2 numarayı 7, 6 numarayla swap yaparsam ve plus patch değil de sadece show bilgisini istiyorsam 2, 6 ile değiştirelim dedik, değil mi? 6'yı yazdım. Şimdi buradaki değişikliğe dikkat edin. Show bilgisi gelmedi. Yani label'ları değişmedi. Sadece cue'lardaki bilgileri geldi. Bu da şu oluyor. Yani ilerleyen bölümlerde cue yaparken göreceğiz. Birçok cue'muz vardır. Show'un içinde patch numarasını değiştirerek bütün cue'larda değişiklik yapmış olacağız. Şimdilik nasıl yapıldığını gösterelim. İleride cue videolarımızı çektiğimizde daha detaylı bakabiliriz.
Bir de tamamen bütün şovun bilgilerini silmek istiyorsak hangi komutu kullanıyoruz? Delete komutunu kullanıyoruz. Delete ile bütün patchleri silebiliyoruz. Delete dedik, hangi numaraları silmek istiyorsak 1 turu 3. Bu 3 tane kanal numarasının tamamen show bilgilerini, data bilgilerini yani tamamen silmiş bulunuyoruz. Onayladıktan sonra delete tuşunda dikkatli olalım. Çünkü cue'larda da bu kanalların kayıtları varsa hepsi cue'lardan da silinmiş oluyor. Dikkat ettiyseniz ne görünür alanı var, her şey grileşti.